Diş etlerimin çekilmesinden dolayı ben e, diş kaybına uğradım. Ama ağzımdaki sağlıksız dişler yani beni çok hayattan kopardı diyebilirim. Geçen sene Kasım ayından itibaren başlayarak diş problemlerim vardı. Kendim hareketli bir protez kullanıyordum ben. Ama ağzımda sağlıksız dişler, daha doğrusu diş etimden dolayı çekmiş olduğum sıkıntılar vardı. Bu süreçte Elşen Hocam'la tanıştık. Elşen Hocam benim bütün kontrollerimi o yaptı. İmplant sürecine başlamamız gerektiğini söyledi bana. Ağzımdaki bütün dişler sağlıksız dişler olduğundan dolayı bütün çekimleri sağ olsun Elşen Hocam yaptı ve tam diş implant olarak bu süreci Elşen Hocam'la tamamladık. İmplantlarımız başarılı bir şekilde kaynadı. Ağzımda şu an için çok güzel, sağlıklı bir implant dişlerim var. Çok memnunum. Şu an ağzımdaki implantlarla kendi ana dişimmişim gibi bir hissiyat var. İş yerinden olsun, kendi çevremden olsun ağzımdaki dişlerin implant olmadığını, kendi ana dişimmiş gibi yapıldığını söylediler. Kendim de çok beğendim. Hani ağzıma gerçekten yakışan bir diş oldu. Çok orijinal oldu. Gerçekten hiçbir yabancılık hissetmiyorum.